Merhaba, ben Cevdet. Bugün size Müslüman, Sadık ve Emin İnsan adlı makalenin sunumunu yapmak istiyorum. Muteber hadis kitaplarında geçtiği üzere Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, gerçek Müslüman, elinden dilinden Müslümanların emniyet ve esenlikte olup zarar görmedikleri kimsedir beyanıyla hakiki bir Müslümanı dilinden ve elinden kimsenin zarar görmediği insan olarak tarif etmektedir. İnsanlara kalp kapılarını açmanın en önemli yolu ve yöntemi, sadık olduğunuzu ortaya koymak, güven telkin etmektir. Müslüman, Müslim, kendini hakka teslim eden kişi, selamete erdiren, esenliği çıkaran, karşılıklı emniyet ve barış tesis eden insan anlamına gelir. Bu açıdan Müslüman denildiğinde Allah'a teslim olan, bundan dolayı onun emir ve nehiylerine hassasiyetle riayet eden ve böylece kendisini selamet atmosferi içinde muhafaza eden insan manasının yanı sıra başkalarının da ondan gelecek şeyler karşısında selamet ve güven içerisinde bulunduğu, barış ve emniyetin temsilcisi, emanette emin insan anlamında anlaşılması gerekmektedir. Müslümanların çevrelerinde emniyet meltemleri estiren birer insan olmaları, ilahi ahlakla ahlaklanmanın bir yansımasıdır. Zira Es-Selam ve El-Mümin, Cenab-ı Hakk'ın isimleri arasındadır. Selam ismi, kusurlardan salim olan ve yarattığı varlıklara selamet veren demektir. Mümin ismi ise insanlarda imanı yaratan ve emniyet vaat eden, vaat ettiği şeyleri yerine getiren manalarına gelmektedir. Sıdk ve emanetin Enbiya-i İzam'ın sıfatları arasında yer alması, meselenin ehemmiyetini göstermesi açısından önem arz etmektedir. Evet, Efendimizin kemalat şahikalarını çıkaran doğrulurken, Müseylime-i Kezzab'ı aşağıların aşağısına atan da yalandır. Hazreti Ebubekir olmak üzere bütün sahabe-i kiramı yüce mertebeye çıkaran da imanı kazandıran bu doğruluk sıfatıdır. Peygamberlerin serfiraz oldukları diğer bir sıfat da emanettir. Onların her biri hayatları boyunca birer emniyet insanı olarak hareket etmiş ve başkalarında hep güven duygusu uyandırmışlardır. En emin insan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hal ve tavırlarıyla öyle bir güven telkin etmiş ki insanların bir yere giderken kızlarını ve hanımlarını emanet etmek istediklerinde akıllarından geçen ilk kişi olurmuş. Onun ümmeti olarak bu güven duygusunun bugün bizim için de geçerli olması gerekir. Özellikle hayatını Allah'ın Allah'ı ve Resulünü sevdirmeye adamış mefkure kahramanları çevrelerinde hep emniyet meltemleri estirmeli ve kendilerine karşı herkeste bir güven duygusu oluşturmalıdır. Öyle ki insanlar onlar hakkında çok rahat bir şekilde o diyorsa doğrudur, onun sözüne itimat edilir diyebilmelidir.
Mefkure muhacirleri en ağır şartlara rağmen bulundukları konumun hakkını vermeli, bulundukları yerde dimdik durmalı ve hep temel disiplinlere bağlı, bağlı yaşamalıdırlar. Dünyaya dünyanın faniliği kadar, ahirete de ahiretin sonsuzluğu kadar değer vermelidirler. Zira hayatlarını bu denge üzerine götüren insanlar öyle samimi olur, öyle bir vefa sergiler ve öyle emniyet ve güvenli ha- hareket ederler ki onların elinde hiç her şey rantabl olarak değerlendirilir. Hiçbir şey zayi edilmez. Adanmışlar. Adanmışlar kendi hizmet arkadaşlarına karşı da hep güven vaat edici olmalıdır. Onlar arkadaşlarının güvenini sarsacak tavır ve davranışlardan her zaman uzak durmalıdırlar. Arkadaşlarına şüphe uyandırabilecek ve onları endişeye sürükleyecek gizli işler yapmaktan sakınmalı ve her zaman şeffaf hareket etmelidirler. Bu mevzuda öyle hassas ve temkinli olmalılar ki etraflarındaki hiç kimse olumsuz mülahazalara kapılmamalıdır. Bu sebepledir ki beraber yürüdüğümüz insanlara her zaman açık olmalı, her meseleyi meşveret ederek karara bağlamalı, emrivaki tavır ve davranışlardan kaçınmalı ve çevremizdeki insanların duygu ve düşüncelerini mutlaka hesaba katmalıyız. Hazreti Ömer Halid İbni Velid'i vazifeden aldığında ve Hazreti Osman Ebu Zer'i Rebeze'ye gönderdiğinde onlar kendi haklarında verilen bu kararı hiç itiraz etmeyerek derhal emre itaat ettiler. Bu tavrın altında işte bu güven duygusu vardır. Siz sorumlu olduğunuz insanlara o güne kadarki halinizde ve tavırlarınızda güven telkin edebilmiş, fikri, hissi, akli ve mantıki ismet ve iffetinizi koruyabilmişseniz onlar hakkında vereceğiniz kararlar da onlar tarafından hüsnü kabul görecektir.